Agalara ve selamun aleyküm. Aleyküm selam da bu ne oğlum? Bu oyun böyle değildi. Güncelleme mi gelmiş bu oyuna? Ne olmuş buna? Neyse. Video çekeceğiz işte. Ne oluyor? Ha, Cadılar Bayramı ya. Onun yerine yirmi dokuz Ekim şey getirsin. Daha iyi. Hatırlarsanız böyle bir şey yapmıştım. Bravo. Güzel. Cadılar Bayramı, evet. What the... Bu ne? Bu ne lan? Bro Pass gelmiş oyun. Bu da P K Pass mi? Ne bu? Bu ne ya? Tamam, yeni baştan gelelim işte. Tamam Sky. Şimdi bunun kim olduğunu size anlatayım. Ben e, oyuna ilk girdiğimde, yani daha video çekmeden önce bakayım nasıl bir yermiş diye girdim. Ne, nasıl bir yer diye. Baktım belki güzel değildir çekmem videosunu diye. E, bir anda böyle birisi geldi, ben de hemen arkadaş oldum. Yani arkadaş oldum derken yani arkadaş olma özelliği var oyunda. Öyle. Yani bu da böyle arkadaşım oldu. Bir tane adı varmış. Tamam, karanlık bir korkutucu versiyon. Sağ ol. Hangi yönde, sağ mı sol mu ön mü göt mü? Aa, bu ne? Oo, bir dakika dur bir yere. Ay, çok korkuyorum. Bak böyle bir ev geldiyse gidip bu evi alırım. Söyleyeyim yani. Bu ne çanta? Ne oluyor oğlum, bu ne? Beş tane bir şey aldım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Oo! Oo, bu ne? Buna ne olmuş? Oo, ada burada herhalde. Bu ne oğlum? Bu ada değil ki. Dur bak bir tanesi bundan. Bak! Lan binemedim. Binemedim.
Oo bir dakika lan, o ne? İn in in. Oraya gideceğim. Ha, tamam. Geç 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 geç. Aa bir dakika lan, benim köpeğim nerede? Benim köpeğim vardı. Bu ne? Davet etmeyeceğim. Günlük seri. Abi bu çok çok George George ya. George. Abi bir sürü şey gelmiş oyuna. Benimki oğlum, benim karakter çok uyuyor lan, baksana. Ben bu koşuyu çok seviyorum. Smiley Scope diye bir tane oyun varmış. Onun da videosunu çekeceğim. Ne oluyor oğlum? Abi su mu? İşte Smiley Scope diye bir tane oyun var. Ee, on, onu seviyorum işte oyunu. Onda da böyle koşuş varmış. Oradan alıştım ben bu koşuya. O, o, onun videosu gelecek. Oo. Oo! Bu ne? O. Lan bu Niloya diye at mı lan? Oo. Abi değişik değişik yerler var ya. Oo şato ne? What the f- Şuraya, aa bana nere lan? O ben buraya önceki bölüm gelmemiştim. Acaba buranın diğer adı nasıldı? Bu ne lan? Bu ne? Bir dakika lan. Ya üf, o çok değişik bir şey değil mi? Ben ne olduğunu anladım onu. Oo, her tarafta parti var. Bana ne? Çık şuradan. Döverim. Aa! Yüksek zıplama neden oldu bu? Buna gelebiliyor musun? Ben nerelere geldim ya? Abi kay, bu ne? Kayıyorum. Oo! Ben var ya bu şekilde olmaz biliyor musun? Şu anda ben bunun yerine olsam çığlık çığlığa bağırıyorum. <laughs> What the fuck, burada duş almayacaksın değil mi?
Ha, benimki duş alıyor. Ha, seni gidi seni. Isladın mı götücü? Zıplama niye gitti? Allah Allah. Beni evime ışınlasana, öyle bir özellik varsa çok güzel olur. Işınlan. Nereye? Allah belanı versin senin. Ha, kendi evime ışınlandım sonunda. Bak. Geri ev. Eski ev o. Şimdi Giga Ultimate ev var. Şöyle yapalım da. Azıcık daha kaliteli olsun. Tamam tamam. Evimize bir girelim bakalım. Güzel evim. Güzel evim. <laughs> Mutfağı mı geliştirsem ne yapsam ya? Ha, birinci katı boş ver sen bir. Burayı yapacağız. Burayı çok iyi yapacağız. Ama ondan önce e, şu ikinci katını da böyle küçük bir düzenleme yapacağım. Baksanıza oğlum, bomboş lan odalar. Bu ne? Ne? Bu ne? Aa! Evime bir insan yapacağım. Aa, bana çok benziyor bu. Benim, benim kız arkadaşım olacak. Sana özel şeyler almayacağım ama. Gözlük alamıyor mu lan? Saçlar yok, burada değil lan. Uy, kral tacı var orada. Bana bu sefer çok fazla benzedi. Güzel. Ne oldu şimdi? Eve geldi mi? Bir dakika dur. Selamun aleyküm. Sen şurada duracaksın.
Mama mı istiyorsun? Gel dur sana mama vereyim. Ben şey yapmıştım. Bir şeyler almıştım ben. Ee, ne akvaryumu birader? Bir dakika ya. Tamam, evi çok daha geliştirdim. Param sıfıra üç yüz olmuş. Para gelmiş. Ee, bir de e, iki tane e, zümrüt var. Başka bir şey yok. Zaten çok korkunç. Buraları yaptım. Cadılar Bayramı'ymışmışmış da. Şuradan kanalım yahu. Kirlendim. Sen gele, bu gelebiliyor mu? Sen gelmiyorsun. Ay. Ben artık çıksam. Bu arada tüm odaları yapmadım, söyleyeyim. Çünkü tüm odaları yapacak kadar şey yok. Şimdi bizim şu mini'nin odasını yaptım. Çok sonuçta. İstediğini yapsın o, kendi kafasına göre taksın işte. Evet. Benim ev bence bayağı da iyi oldu ya. Eski gariban karakterden. Yani benle ilgili bir şey değil ama yani e, son olarak bir şey yapacağım. E, şuradan şey yapabiliyor muyum? What the? Örümceklerin hokus pokus miyav. Oradaki ne öyle? Ay. Allah'a emanet. İhi.